Günaydın, hoş geldiniz CNN Türk ekranlarına. Ben Burçak Bozkuş. Başlıyoruz A'dan Z'ye. Bugün 19 Aralık 2023 Salı. Artık ayı da bitirmek üzereyiz neredeyse. Yeni yıla çok az bir zaman kaldı. Manşetlerimize baktık, şöyle hızlıca bir üstünden geçtik. Hemen bültenimize başlayalım. Haftalarca süren binlerce depremin ardından İzlanda'da yanardağ patladı. Patlamanın Grindavik kasabasının yakınında olduğu bildirildi. Bunlar canlı görüntüler. İzlanda'nın güneybatısındaki Grindavik kasabasının yakınındaki yanardağın görüntüleri. İzlanda Meteoroloji Ofisi haftalarca süren depremin ardından gece saatlerinde yanardağın patladığını duyurdu. Yanardağdan püsküren lavın kasabayı tehdit ettiği bildirildi. Meteoroloji patlamanın kasabadan sadece birkaç kilometre uzakta başladığını ve yerdeki çatlakların ve İzlanda'nın başkenti Reykjavik'in yaklaşık 40 kilometre güneybatısında bulunan köye doğru uzandığını belirtti. Depremler üzerine kasabadaki 4000 kişi tahliye edilmişti. Keflavik Uluslararası Havaalanı hem geliş hem de gidişlerde çok sayıda gecikme yaşanmasına rağmen tüm gece açık kaldı.